İsmail Saymaz Mansur Yavaş'ın Melih Gökçek hakkındaki son suç duyurusunu paylaşmış. İşte bu. 17.25'ten sonra STV'ye şu kadar, Kanal Türk'e bu kadar, SHP'ye bu kadar, Bugün TV'ye bu kadar olmak üzere bu kadar reklam ödemesi yapıldığı gerekçesiyle veya ödeme yapıldığı gerekçesiyle Melih Gökçek ve 3 yönetici hakkında terörün finansmanı. Ben Bugün TV'nin genel yayın müdürüydüm. Orada o gün de geçti, o Bugün TV'de geçtiği için söyleyeceğim. Kanal Türk ve Bugün televizyonlarına 375.000 TL'lik reklam. Terörün finansmanının önlenmesi hakkındaki kanuna bilmem ne filan gereğince. Terör de sizsiniz, finanse eden de sizsiniz diyeceğim ama ağır kaçacak demiyorum. 17.25'ten sonra eğer reklam ilişkilerine, yayınlarda konukluklara girerseniz herkesin üstü başı batar. Bunu bir ikaz, uyarı veya hani derler ya tehdit ediyor. Öyle bununla alakası yok. Saçma salak bir şey bu yahu. Ey Mansur Yavaş, ey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. 17.25 neyin miladı ya? 17.25'te bal gibi yolsuzluk yok mu? Senin genel başkanın sıfırlama tapelerini genel CHP grup toplantısında dinletmedi mi? 17.25, 17.25, Bilal, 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 Bilal diye yıllardır tepinmiyor musunuz? Buz gibi yolsuzluk olayı yok mu orada? Buz gibi rüşvet yok mu? Arkasında durabilir misiniz Reza Zarrab'ın, ötekinin, berikinin? Arkasında durabilir misiniz Egemen Bağış'ın? Arkasında durabilir misiniz Zafer Çağlayan'ın? Duramazsınız, biliyorsunuz. Sen onun neyin miladına koyuyorsun da ondan sonraki işlemleri terörün finansmanına sokuyorsun. 2014 belediye seçimlerinden önce Mansur Yavaş'ı Kanal Türk Bugün TV yayınında Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ben ağırladım. Çıktı bizim ekranımızda, seçim propagandası yaptı. 17.25'ten sonraya denk geliyor. Bu ne peki? Adamın asabını bozmayın. 17.25 bir şeyin miladıysa bu çarpık düzenin, bu sivil darbe düzeninin miladı. Her şey ondan sonra ters gitmeye başladı bu ülkede. Bunu en iyi siz biliyorsunuz. 17.25'ten sonra girilen kimi ilişkiler, kimi konukluklar, kimi televizyon programları, kimi reklam ilişkileri, kimi ekonomik ilişkiler, şu bu falan filan. Eğer bir suç soruşturmasına konuysa bu ve buna inanıyorsanız gerçekten, böyle deli saçması bir iddiayla, deli saçması bir kabulle herkesin üstü başı batar başta bu suç duyurusunda bulunan kişinin.